Eğer acemisiyseniz tutup Minifix'in milini yerine takmadan önce şu kapakları buraya yerleştirirseniz daha sonradan tekrar çıkarmak zorunda kalırsınız. Şimdi şurada birleşim yerinde şurada gördüğünüz şey Minifix milin ucu. Yani Minifix'in gövdesini şuraya takmış bulunmaktayız. Ucu burada. Bu Minifix gövde, bu ucu buraya sabitlemek için kullanılan bir aparat. Dolayısıyla önce Minifix milini takıyorsunuz. Daha sonra mobilyayı birleştiriyorsunuz. En son bu Minifix gövdesini buraya yerleştiriyorsunuz basit bir şekilde. Daha sonra bunu oturttuktan sonra buraya sıkışma, sıkıştırma işlemini yapıyorsunuz. Şu şekilde, normalde bu parmakla bile itince oturan bir şey. Evet. Gördüğünüz gibi üstünde şöyle göstereyim size. Çevireceğiniz yönünde gösteriyor. Şöyle basit bir tornavidayla iyice çevirdiğiniz takdirde bu buraya oturacaktır. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim.